Kıt adım. Sağ, sola, dön. Şehit bırak.
on dokuz Nisan iki bin on dokuz tarihinde Hakkari ili Çukurca ilçesi Irak sınırının sıfır noktasında bulunan Seriberi Üs bölgesinde teröristler ile çıkan çatışmada kahramanca çarpışarak şehit olmuştur. Şehit Piyade Sözleşmeler Yener Kırıkçı'nın özgeçmişini arz ediyorum. Şehit Piyade Sözleşmeler Yener Kırıkçı sıfır beş Nisan bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Ankara ili Çubuk ilçesinde
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena tekabbel. Ellerimizi açtık. Dua ve niyazda bulunuyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Okunan ayeti kerimeleri evliyanın, enbiyanın, ulemanın, şühedanın aziz ruh ve inayetinle mamur eyle. Ehli imana, bilad-ı İslam'a huzur, emniyet ve güven ihsan eyle. Bizleri sarsacak her türlü düşmandan bizleri halas eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bize dünyada da ahirette de iyilik ihsan eyle. Bizi iyilerle ve iyilerden eyle. Bizi cennetinle müşerref eyle ya Rabbi. Fatiha.
Şehitlerin naaşlarının uğurlanması.
Cenaze yürüyüşü. Var.